Yazık, gerçekten yazık. Tamam, tamam. Şimdi gelip alacaklar köpekleri. Ee, köpekleri alacaklar arkadaşlar. Köpekler gidecek yani. Barınağa alınacaklar. Şuraya şey yap. Ceza da yedik zaten. Ceza sorun değil. elli milyar civarında bir ceza yedik. O önemli değil. Para önemli değil ama ya şu köpekler Allah aşkına ya. Şu köpekler şimdi nasıl bakılacak? Biz Pablo'ya şimdi tedavi yapıyoruz. Bize verilen cevap işte barınağın veterinerleri varmış da Pablo. Peki. Devletimiz böyle olması gerekiyor diyorsa biz razıyız. Yasaklı ırkmış bunlar. Yasaklı ırk ya. Yasaklı ırk. Bu yasaklı ırk. Bu Pablo yasaklı ırkmış. Bana da yazıklar olsun. Ne diyeyim. Dur kızım dur. Dur kızım dur. Ha bu köpeği, ha bu köpeği alacaklar. Şey, ha bu güzelim köpeği. Vallahi var ya. Şuna bir bakın ya. Tamam Fatih'cim. Ağlamana gerek yok. Olacak olan oluyor ya. Şu Lady'ye bak ya. Hiç onun yanına hiç gitmek istemiyorum vallahi. Korsanın yanına hiç gitmek istemiyorum. Yazıklar olsun. Biz bunları vereceğiz yani. Şimdi yapacak bir şey yok. Jandarma, işte doğa koruma, işte Rize il, Artvin il bilmem ne, Trabzon bilmem ne. Yani üç tane Karadeniz bölge hepsi kalkmış. Yani gece üçte doğa korumanın müdürünün WhatsApp'ına mesaj atıyor.